Carlo Ancelotti'nin oğlu ve yardımcısı Davide Ancelotti, Real Madrid'deki Arda Güler konusuna açıklık getirdi. La Liga'nın yirmi altıncı haftasında deplasmanda Real Betis'e iki bir mağlup olan Madrid ekibinde milli futbolcunun aldığı süre ve performansı yine tartışma konusu oldu. O maçtan günler sonra Arda Güler ve Ancelotti'nin oğlu arasında yaşananlar ifşa oldu. Detaylara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Real Betis karşılaşmasında elli dokuzuncu dakikada Diaz'ın yerine oyuna giren Arda Güler, takım arkadaşları gibi kalan bölümde etkili olamadı. Sosyal medyada genç futbolcunun durumu tartışılırken Davide Ancelotti'nin maç sonu sözleri gündeme damga vurdu. İspanyol basınına göre Carlo Ancelotti'nin yardımcısı ve oğlu Davide maçın ardından Arda Güler ile özel bir görüşme yaptı. Bu görüşmede "Sen harika bir oyuncusun, bize yardım etmene, oyuna güçlü şekilde girip yoğun oynamana ihtiyacımız var. Sana güveniyoruz ancak bunu bize en iyi şekilde göstermelisin" ifadelerini kullandı. Arda Güler Real Madrid formasıyla yirmi dokuz maçta süre aldı. Forma şansı bulduğu bu yirmi dokuz maçta bin seksen iki dakika süre buldu. Bu süre zarfında üç gol ve beş asistlik performans gösterdi. Real Madrid cephesinde La Liga şampiyonluk mücadelesi sürerken Arda Güler'in sahada kendini tam anlamıyla gösterebilmesi için daha fazla süre ve doğru anlar bekleniyor. Peki Davide Ancelotti'nin bu motivasyon sözleri Arda'ya ivme kazandıracak mı? Taraftarlar genç yıldızın bir sonraki karşılaşmada nasıl bir performans sergileyeceğini merakla takip ediyor.